Tüm oyun severlere Duello kanalından merhaba. Bir başka Elden Ring kılavuz videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Elden Ring oyununda karakter ve silah istatistiklerini elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Souls oyunları özellikle zorluk seviyesinin yüksek olması ile ün yapmış olsalar da bir başka dikkat çeken özelliği de oyunda genel olarak birçok şeyin kasıtlı olarak belirsiz bırakılmış olmasıdır. Elden Ring oyunu da maalesef bundan nasibini almış gözüküyor. Örneğin oyun RPG olduğu için bir sürü istatistik içermekte ve bunların açıklamasının maalesef oldukça yüzeysel geçilmiş olduğunu görüyoruz. Özellikle de İngilizceleri yetersiz oyuncular için bu sıkıntı yaratabilmekte. İşte Kanal Duello olarak size bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Bu videoda oynadığınız karakterin istatistikleri tam olarak ne işe yarıyor ve kullandığınız silahlara olan etkisi nasıl olmakta gibi soruların cevaplarını arayacağız. Öncelikle karakter ekranımızı açalım ve istatistikleri buradan tek tek inceleyelim. İlk olarak Vigor ile başlıyoruz. Vigor istatistiği tamamen demeyeyim ama büyük ölçüde hit point ile ilgili, yani sağlığınızla bağlantılı. Karakterinizin tepesinde en tepede gördüğünüz kırmızı çubuğun fazla ya da az olması bununla bağlantılı. Ancak burada bir 40. seviyeye kadar çıkmaktasınız. Ardından arttırdığınız zaman aynı oranda artmadığını göreceksiniz. Yani soft cap dediğimiz kısım 40. seviyeden başlıyor, bilginiz olsun. İkinci olarak da ateşe karşı direnç ve immunity dediğimiz işte zehir ve benzeri bir takım <laughs> musibetlere karşı yine direncinizi arttırmak. Mind istatistiği ise tamamen tepenizdeki mavi ibre ile bağlantılı. Focus point dediğimiz bir istatistiği ilgilendiriyor. Bu mind ne kadar yüksekse focus point'iniz FP ya da FP dediğimiz istatistik o kadar yüksek olmakta. Peki bu istatistik ne işe yarıyor? Özellikle büyücü karakterleri için önemli. Yaptığınız büyüler buradan harcanmakta ve onun haricinde de bazı kullandığınız işte büyülü kılıçlar ya da işte kül summonları hepsi FP kullanmakta. Aynı zamanda burada ikinci bir olumlu yanı var. Savunma istatistiklerinden olan Focus'u da arttırmakta. Bu istatistikleri birazdan daha detaylı inceleyeceğiz. Endurance istatistiği ise bu sefer yeşil çubukla bağlantılı. Bu da stamina, yani enerjinizi arttırmakta. Ne kadar yüksekse stamina o kadar yüksek oluyor endurance'ınız. Aynı zamanda robustness dediğimiz bir özelliği de etkilemekte. Yine bununla ilgili birazdan konuşacağım. Ve bunlara ek olarak yük taşıma gücünüzü, yeteneğinizi de etkilemekte. Ne kadar yüksekse endurance o kadar fazla yük taşıyabiliyorsunuz.
Sıradaki 5 istatistik Vigor, Mind ve Endurance'dan biraz daha farklı çalışmakta. Bunlar silah istatistiklerini ya da silahdan vereceğiniz hasarları etkilemekte. Weapon scaling dediğimiz bir olay var. Onunla bağlantılı. Yani silahların üzerinde bazı harfler göreceksiniz, harf değerleri. Onları olumlu şekilde etkiliyor. Bunlarla ilgili biraz daha detaylı konuşacağım videonun ilerisinde. Hemen şöyle bakalım nedir bunlar. Öncelikle Strength istatistiği var. Strength istatistiği eğer ağır silah kullanıyorsanız işinize yaramakta. O nedenle strength'inizi yüksek tutmanız gerekiyor. İkinci faydası ise physical defense, yani fiziksel savunmayı da arttırmakta. Dexterity'ye gelirsek, Dexterity ise Advanced Armaments dediğimiz bir takım özel silahları şey yapmakta, olumlu olarak etkilemekte. Biraz daha böyle çevikliğe dayalı silahlar buna giriyor. Aynı zamanda ikinci bir artısı büyü yapma hızınızı etkilemekte. Yani büyü yaparken belli bir animasyon girmekte. Yani bir hızı var. Eğer Dexterity yüksekse iki büyü arasındaki aralık çok daha hızlı şekilde gelişecek. Dexterity ne kadar yüksekse o kadar seri şekilde büyü yapabiliyorsunuz. Başka artıları da var aslına bakarsanız. Mesela düşmeden dolayı alacağınız hasar azalmakta ve aynı zamanda atınızdan düşme riskini de düşürmekte. Intelligence yani zeka istatistiği büyülerle bağlantılı. Büyük ölçüde Glintstone Sorcery'si dediğimiz büyü tipini etkiliyor. Bu ne kadar yüksekse onunla bağlantılı olarak işte çeşitli büyüleri yapma şansınız artmakta. Bu istatistik yeteri kadar yüksek değilse bazı büyüleri yapamıyorsunuz. Aynı zamanda yapmış olduğunuz büyülerin gücünü etkilemekte. Ve büyüye karşı direnci de ikinci olarak arttırmakta. Faith istatistiği ise dinle <laughs> bağlantılı diyeceğim, inançla ilgili diyeceğim ama burada büyüyü açıkçası iki kategoriye ayırmışlar. Faith kategorisi daha çok alevle ilgili, ateşle ilgili büyüler ve iyileştirme büyülerini oraya koymuşlar diyebiliriz. Bunların ismi ancak Sorcery değil, Incantation diye geçmekte. İşte Incantation dediğimiz büyü tipini yapmaya özelliğini arttırmakta. Aynen Intelligence'e benzer şekilde belli incantation'ları yapmanız için yüksek sayıda Faith istemekte. Faith ne kadar yüksekse o kadar bunları yapma şansınız artıyor. Aynı zamanda bunların gücünü de Intelligence'de olduğu gibi arttırmakta. Sırada Arcane var. Arcane aslına bakarsanız en tuhaf istatistiklerden bir tanesi bu temel istatistiklerin içinde. Discovery yani keşif gücünü arttırmakta. Discovery, keşif ne demek?
Dünyada sonuçta dövüşüyorsunuz, ediyorsunuz. Düşmanların üzerinden bir takım şeyler, lootlar, itemlar düşmekte. Bunun düşme sıklığını arttırıyor Discovery. Ancak mesela haritada gezdiğiniz zaman cesetlerin üzerinde bulunan itemlar standart. Onların yeri değişmiyor. Burada bahsettiğimiz RNG faktörüyle, yani rastgele düşen itemlar. Discovery'niz ne kadar yüksek ise o kadar sıklıkla item düşecektir. Bunun haricinde ama başka artıları da bulunmakta. Örneğin işte Holy Defense dediğimiz işte kutsal savunma, Vitality gibi diğer savunma istatistiklerini olumlu olarak etkilemekte ve aynı zamanda yine bazı sorcery ve incantation büyülerini de yine olumlu olarak etkiliyor. Arcane kullananların özellikle işte zehir ya da buz etkisi gibi debuff etkilerini mesela silahlarına koydukları zaman Arcane'iniz ne kadar yüksekse o kadar etkili olduğu söylenmekte. Ben şahsen kendim hani Arcane build yapmadım. Ancak bu da bir ek bilgi olarak verelim çünkü çok net bir istatistik değil bu. Şimdi de istatistik ekranın orta kısmını inceleyelim. Burada aslında bunların bir çoğunu önceden bahsettim. HP dediğimiz, dediğim gibi hit point, tamamen sağlığınızla ilgili. FP dediğimiz işte focus point, büyü gücüyle ilgili mavi istatistik. Stamina yeşil istatistiği etkilemekte. Equip load taşıyabildiğiniz yük miktarı. Konuşmadığımız bir istatistik olarak poise var. Bu da düşmeye karşı direnç. Yani bazı düşman saldırıları poise'ınızı kırmakta, yani böyle ayakta durma gücünüzü mü desem nedir, sizi düşürebiliyor. Bu bununla bağlantı ve düşmanlarda da aynı istatistik bulunmakta. Üst üste vurduğunuz zaman bir süre sonra poison'ı kırıp hani diz çökebilmekteler. O zaman işte kritik saldırıda bulunuyorsunuz. Bu onunla bağlantı. Discovery'den de az önce bahsettim. Memory slot ise sorcery ya da incantation şeyinizi, miktarınızı belirlemekte. Bunlar oyunda bulduğunuz çeşitli memory slot arttıran kolyelerle artmakta. Başta 2 ile başlıyorsunuz. Daha sonra giderek bunlar artmakta. Evet, şimdi de sağ üst taraftaki istatistiklere bakalım. Burada saldırıyla bağlantılı biraz istatistikler görüyoruz. Elinizdeki işte silahları göstermekte. Sağ ya da sol eldeki işte silahınızın işte saldırı değerlerini burada görüyorsunuz. Bunun altındaki kısım ise savunma ile bağlantılı. Physical Defense, fiziksel saldırılara karşı olan savunmayı göstermekte. Bu tabi kendi içinde kategorilere ayırıyor. Strike, Slash ve Pierce şeklinde. Saldırı tipine göre, vuruş tipine göre bunlar değişmekte. Bunlara karşı olan savunmayı göstermekte. Yani burada genel olarak bir aldığınız silaha bakarken hani ortalamasının yüksek olmasında yarar var.
Altındakiler ise genelde büyüyle bağlantılı savunmalar ya da özel saldırılar. Magic Defense, magical saldırılar yani büyü saldırılarına karşı olan savunma. Fire Defense, ateşe karşı olan savunma. Lightning, yıldırım, elektrik ve Holy de kutsal elemental saldırılarına karşı olan savunma şeklinde söyleyebiliriz burayı da. Sıra geldi bu son bölüme. Bu dört istatistikte yüksek olması makbul değil. Ne kadar düşükse o kadar iyi. Yani burada değişik çalışıyor. Immunity dediğimiz istatistik zehir ve blight, poison ve blight'a karşı. Blight'ı tam Türkçe'ye çevirmesi zor. Hani musibet olarak <laughs> falan geçiyor ya da şarbon hastalığı gibi o tip salgın hastalıklara verilen isim. Burada da blight etkisi yapan çeşitli saldırılar var düşmanların. Ona karşı olan direnci belirtmekte. Robustness dediğimiz hemorrhage ve frostbite. Hemorrhage ya da hemorrhage kanamaya karşı. Yani kanama saldırıları olmakta, ona karşı olan direnciniz. Frostbite ise donmaya karşı, soğuk saldırılara karşı olan direnç. Burada bunların genelde bir çubuk çıkıyor altında oyunu oynarken. Bu çubuk dolduğu zaman hapı yutuyorsunuz. Öyle diyeyim, dolmaması lazım. Yani üst üste bu tip hasar alırsanız işiniz çok zorlaşıyor. Devam edelim. Focus ise sleep ve madness, yani uyku ve çıldırmaya karşı. Bunlar da yine özel saldırı tipleri. Focus ne kadar düşükse o kadar iyi. Vitality ise ani ölüme karşı olan direnç. Bu da yine çok özel bir saldırı tipi. Oyunda çok fazla örneğini pek görmüyoruz. Ve bu şekilde 4 istatistikte az önce dediğim gibi ne kadar düşük o kadar iyi. Şimdi de silah istatistiklerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle burada weapon scaling dediğimiz ya da attribute scaling dediğimiz kısımla ilgili konuşalım. Burada işte videonun başında bahsettiğim Strength, Dexterity, Intelligence, Faith ve Arcane adlı istatistikler tamamen silahlarınızla bağlantılı. Bu silahların üzerinde burada görmüş olduğunuz gibi mesela bu örnekte Strength ve Dexterity'de yanına harfler görüyorsunuz. Diğerinin yanında harfler yok. Burada harfler E, D, C, B, A ve S şeklinde, en son en iyi S olmak üzere S rating dediğimiz bir derecelendirmesi var. En iyisi S rating. Silahlarda mesela hani A, B ya da S gibi değerler görürseniz bu çok iyi bir şey. O istatistiğin yanında göreceksiniz bu değeri. Olay şu, ilgili istatistiğe mesela burada Dexterity C diyor. Siz Dexterity'ye puan verdikçe, puan atadıkça bu silahın vereceği hasar artacak. Ama mesela bu bir E istatistiği olsaydı burada mesela verdiğiniz puan evet artış yapacak ama zamanla böyle daha yavaş artış yapacak. Ama mesela bir S ratingde puan verdikçe daha hızlı bir şekilde silahın verdiği hasarın arttığını göreceksiniz. Burada işte silah seçimi son derece önemli. Hangi silahları kullanmayı istiyorsanız onunla bağlantılı olarak istatistiklerinizi arttırmak gerekiyor. Sürekli bunu takip etmek lazım oyun boyunca. Şimdi de ofensif istatistiklere bakalım silahlar için.
Burada görmüş olduğunuz örnekte fiziksel saldırı, büyü saldırısı, işte ateş saldırısı, yıldırım, holy attack, kutsal saldırı diyeyim, kutsal tarz bir hasar, kritik saldırı gibi değerler görüyorsunuz. Her istatistiği göstermiyor. Yani o silahta hangileri varsa o, mesela hani Sorcery ya da Incantation Scaling görmüyorsunuz bu kılıçta. Ancak onun örneğini de göstereceğim. Burada Critical Attack hani çok belli değil. Critical Attack'i hani açmak istiyorum. Diğerleri çünkü ne olduğu belli. Critical Attack'te de kritik hasar, verdiğiniz kritik hasar miktarıyla bağlantı. Yani kritik saldırı yaparsanız burada bu rakam ne kadar yüksekse o kadar yüksek hasar vermektesiniz. Diğer saldırı tipleri de yine aynı şekilde ne kadar yüksekse o kadar yüksek saldırı veriyor. Burada düşmanların tipi önemli. Bazı düşmanlar örneğin fiziksel saldırılara karşı dirençli olabiliyor. Ama büyü saldırılarına karşı örneğin dirençsiz olabiliyor. Çok hasar yiyebiliyorlar. Burada hani düşmanı tanıdıktan sonra mesela o tip düşman varsa ona uygun silahı seçip saldırmanız gerekiyor. O açıdan önem taşımakta bunlar. İkinci olarak da eğer mesela bir büyü silahı kullanıyorsanız mesela burada Sorcery Scaling göreceksiniz ya da Faith silahı görüyorsanız Incantation Scaling göreceksiniz. Burada da ne kadar yüksekse büyü gücünüz o kadar artmakta. Yani şey bir ayrı bir konu. Yani silahın üzerindeki işte S, A ya da B gibi şeyler, değerler. Bunun üzerine ayrıca bir de Sorcery Scaling'e bakmanız gerekiyor. Her ikisinin de yüksek olması lazım. Bu şekilde elinizdeki silahın iyi bir silah olduğunu anlayabiliyorsunuz. Evet, benden bu kadar. Bu video yani genel anlamda bakarsanız biraz sıkıcı bir video gibi gözükmekte. Çünkü tamamen istatistikler ve sayılar üzerinde konuştum. Ancak bu bilgiler oldukça değerli. Yani oyunun detayına girip oynamak istiyorsanız, her istatistik sizin için önemliyse bunlar işinize yaramıştır diye düşünüyorum. Umarım siz de bana katılıyorsunuz. Eğer katılıyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz abone olduğunuz takdirde Elden Ring ve diğer oyunlarla ilgili belli aralıklarla sürekli videolar yüklüyorum ben. Abone olursanız sevinirim. Bir başka duello videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.